Arkadaşlar merhabalar, İlk Özlem ben, YÖKDİL Yayınlarından 5 soruyla birlikte bugün karşınızdayız. İlk sorumuz arkadaşlar bir isim sorusu. Şöyle kelimelerimi tek tek bir gözden geçireyim. Hemen blend dedi arkadaşlar. Blender değil mi? Mix dediği böyle karışım anlamına gelen bir ifadeydi. Conflict dediği hatırlayalım hemen, anlaşmazlık anlamına geliyordu. Hatta şöyle be in conflict with diyelim çünkü şu preposition çıkabilir karşımıza sınavlarda. Biriyle ne olmak arkadaşlar? Be in conflict with yani biriyle anlaşmazlık içerisinde olmak anlamı taşıyordu. Exception dediği neydi? İstisna anlamı taşıyordu. Shift dediği neydi arkadaşlar? Değişim, dönüşüm demekti ya da vardiya anlamı taşıyordu. Aspiration dediği İngilizce'de aspire kelimesi arzulamak anlamına geliyor. Aspiration da arzu, istek anlamı taşıyordu. Peki. Şimdi şöyle kelime sorularını çözmeden önce boşluğa gelecek ifadenin ilk başta şöyle olumlu bir ifade mi yoksa olumsuz bir ifade mi olduğunu gözden geçirmekte fayda var. Peki ben şuraya baktığım zaman burası arkadaşlar bir sıfat tamlaması olacak değil mi? Ne diyor peki? A fascinating demiş, yani büyüleyici bir nokta noktası demiş. Peki ilk cümleye baktığım zaman blend karışım demekti, conflict anlaşmazlık demekti, C şıkkındaki exception istisna, shift vardiya demekti, aspiration de arzu istek anlamına geliyordu. Peki şöyle buraya bir olumsuz kelime gelebilir mi? İlk başta onu bir tartalım hemen. Şimdi fascinating conflict diyebilir miyiz? Büyüleyici bir anlaşmazlık anlamı taşır mı? Burası taşımaz değil mi? Çünkü buraya gelecek ifadenin böyle olumlu bir ifade olması gerekiyor. Peki şimdi soruyu bir inceleyelim. Demiş ki thanks to dediği sayesinde. Neyin sayesinde peki? The great number of designer, artists and craftsmen who worked on the Taj Mahal. Yani diyor ki Taj Mahal'de çalışan diyor artistler, designerlar ve zanaatkarların sayesinde diyor. The overall design demiş değil mi? Tüm design diyor. Nedir diyor? Hint, İslam ve Fars özelliklerinin neyidir arkadaşlar? Zaten 3 tane farklı ifade vermiş ya sana değil mi? Bunların karışımıdır diyeceğiz değil mi? Exception, istisna, vardiya, arzu, istek bunlar işime yarar mı burada? Yaramaz arkadaşlar. A şıkkı benim doğru cevabım olacaktı. Peki alt kısma bakalım hemen ikinci soruyla devam edelim. Şimdi ilk sırada yer alan bir phrasal verb'ümüz var. Count on, count upon dediği neydi? Hatırlayalım, birine güvenmek anlamı taşıyordu. Hand down dediği neydi? Şöyle miras bırakmak değil mi? Kuşaktan kuşağa aktarmak anlamına geliyordu. Throw up dediği neydi?
İstifra etmek anlamına geliyordu. Take place dediği en önemli phrasal verb'lerden biridir arkadaşlar. Meydana gelmek anlamı taşıyordu. Take place, değil mi? Yani happen eş anlamlarını da yazalım hemen, değil mi? Happen, occur, bunların hepsi meydana gelmek anlamına geliyor idi. Peki rooted out dediği, şimdi root dediği neydi? Kök demekti, değil mi? Şimdi phrasal verb'lerin bir mantığı var aslında. Root dediği köktü, out dediği neydi? Bir şeyi çıkarmak anlamı taşıyordu, değil mi? Root out dediği neydi? Bir şeyi böyle kökten sökmek, değil mi? Kökten çıkarmak anlamı taşıyor. Peki sorumun çevirisine hemen geçiyorum. Diyor ki İkinci Dünya Savaşı diyor küresel askeri bir neydi diyor? Anlaşmazlıktı. Conflict kelimesini az önce görmüştük. Anlaşmazlık demiştik. Peki ne nasıl bir anlaşmazlıktı? Şurada bir relative clause'um var. Nokta nokta yapan <clears throat> bir askeri anlaşmazlıktı diyeceğim. 1939 ve 1945 yılları arasında meydana gelen, değil mi? Yani took place olan bir küresel askeri anlaşmazlıktır diyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kelime tekrarı yapalım. Count on, count upon güvenmek demekti. Hand down dediği miras bırakmaktı. Throw up dediği istifra etmek demekti. Took place meydana gelmek demekti. Root out arkadaşlar bir şeyi kökünden sökmek anlamı taşıyordu. Peki. Şuraları bir temizleyelim hemen. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Okay. Şimdi üçüncü sorum arkadaşlar bir fiil sorusu. Confirm dediği neydi? Onaylamak anlamı taşıyordu. Acknowledge dediği şöyle yapalım hemen, kabul etmek anlamına geliyordu. Enhance önemli kelimelerden biri, YDS YÖKDİL sınavlarında sıklıkla karşımıza çıkan önemli fiillerden biridir. <clears throat> Enhance'i ne yapmayacaksın arkadaşlar? Unutmayacaksın, değil mi? Ne demekti enhance? Arttırmak, geliştirmek anlamına geliyordu, değil mi? Yani eşittir şöyle bir boost da diyebilir miyiz? Ne demekti boost arkadaşlar? Hani böyle sağlık parçalarında boost immune system derler, değil mi? Yani bağışıklık sistemini desteklemek gibi böyle karşımıza çıkar boost kelimesi de, bunu da yazalım aynı ayrıca. Desteklemek diyelim. Ensure dediği ne yapmaktı? Temin etmek, garanti etmek demekti. Ensure dediği şöyle temin etmek anlamı vardı. Garanti vermek demekti. Constitute önemli kelimelerinden biri. Buraya dikkat ediyorsun. Oluşturmak anlamına geliyordu. Peki. Şimdi şöyle bir bakalım hemen sorum ne diyor? It has been suggested that. Şurayı nasıl çevireceğim? Pasif bir yapı var. İleri sürülmektedir diyeceğiz, değil mi? It has been suggested that neymiş peki ileri sürülen şey? Body language demiş. Vücut dili neymiş peki? More than 60% of what we communicate demiş, değil mi? Yani iletişim kurma şeklimizin arkadaşlar ya da ne iletişimi kurduğumuzun %60'ından fazlasını vücut dili ne yapar arkadaşlar?
Onaylar, kabul eder, arttırır, temin eder mi deriz yoksa oluşturur mu diyeceğiz arkadaşlar. Constitute, bakın bir kez daha tekrar ediyorum, önemli bir kelime, oluşturmak anlamı taşıyor. Peki ben size şöyle bir phrasal verb daha söyleyeyim. Gene böyle YDS YÖKDİL sınavlarında çok fazla karşıma çıkan. Arkadaşlar, account for phrasal verb'ünü de unutmuyorsun. Bu da özellikle bak sınavlarda çıkıyor. Unutmayacaksın. Oluşturmak anlamı taşıyor account for. YKS dilde son yıllarda doğru cevap olmuş bir seçenek de aynı zamanda account for phrasal verb. Peki alt taraftan devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuz bir zarf sorusu. Bakalım hemen. Zarf sorularında neye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Fiili baz almamız gerekiyor, değil mi? Ne yapacağız? Şöyle influencing. Bir de şöyle bir hatırlatmada da bulunmuştuk ayrıca. Boşluğa gelecek ifadenin ilk başta olumlu mu olumsuz mu olacağını şöyle bir belirlemekte de aynı zamanda fayda var. Peki ne demiş arkadaşlar? Humans diyor. Kimler? İnsanlar are influencing. Tamam. Nasıl etkiliyorlar peki? İklimi ve, değil mi? Dünyanın sıcaklığını by burning fossil fuels demiş, değil mi? Yani fosil yakıtları yakarak diyor. Cutting down, keserek diyor yağmur ormanlarını and farming livestock demiş, değil mi? Yani ne yaparak işte livestock dediği neydi? Hayvancılık yaparak diyor. İnsanlar nasıl etkiler peki diyeceğiz. Usefully yazalım hemen yan tarafa anlamını, useful dedi. Arkadaşlar faydalı bir şekilde demekti, değil mi? Faydalı bir şekilde. Commercially, commercial neydi hatırla hemen, bunu da ticari olarak anlamına geliyordu. Increasingly gittikçe arttıkça, değil mi? Gittikçe, giderek, artarak demekti. Initially ne demekti? Başlangıçta anlamına geliyordu. Incidentally dediği neydi arkadaşlar? Bu da şöyle bir kazara anlamına ne yapıyordu? Geliyordu. Arkadaşlar tesadüfen diyelim. Tesadüfen, kazara anlamına geliyor. Peki insanların bu iklimi nasıl etkiler? Şunu bir bakalım hemen. Nasıl etkiler arkadaşlar? Faydalı bir şekilde mi etkiler? Etkilemez, değil mi? Ticari olarak etkiler olmaz, değil mi? Başlangıçta etkiler, tesadüfen etkiler diyemeyiz, değil mi? Ama insanlar ne yapar? Gittikçe, değil mi? Artarak ne yapar? Bu iklimi etkiler diyeceğiz. C seçeneği doğru cevabımız olacaktı. Peki. Son sorumuz arkadaşlar, bir isim sorusu, göz atalım hemen. Sustainability dediği neydi? Şöyle yapalım. Sürdürülebilirlik diyelim. Sürdürülebilirlik dedik. Complexity dediği neydi? Bir şeyin karmaşıklığı anlamına geliyordu. Regulate neydi? Regulate, düzenleme, değil mi? Regulation dediği düzenleme anlamına geliyordu. Approach, şöyle felsefedeki bilimsel çalışmalardaki yaklaşımlar falan var ya, onlara approach ya da böyle fizik olarak da bir geminin yaklaşması falan Anlamda da aynı zamanda bunu fiil olarak da kullanabiliriz. Recovery dediği neydi? Buna da bakalım hemen. İyileşme anlamı taşıyordu. Peki. Sorumda da aynı zamanda güzel de bir prepositional phrase ifadesi var. Bunu da sizlerle birlikte çalışacağız. Demiş ki with cigarettes diyor. With e-cigarettes use on the rise demiş. Şu on the rise ifadesini aklının bir yerine yaz. Çünkü bir preposition olarak karşıma çıkacak arkadaşlar. On the rise artışta, değil mi? Anlamı taşıyor. Preposition olarak her zaman on the rise alır. Diyor ki bu elektronik sigaraların, değil mi, artışıyla birlikte diyor federal hükümet diyor is considering. Consider dediği neydi? Düşünmek anlamına geliyordu. Peki ne yapmayı düşünüyor diyor. Bu e-sigaraların diyor, değil mi? Elektronik sigaraların diyor nasıl yapıldığı ve satıldığıyla ilgili diyor ne yapmayı düşünüyor? Sürdürülebilir bir hale getirmeyi mi düşünüyor? Hayır. Karmaşıklığını mı düşünüyor? Hayır. Yaklaşımını mı düşünüyor? Hayır. İyileşmesini mi düşünüyor? Değil mi? Yani sigara iyileşir mi? İyileşmez, değil mi? Ama bunların nasıl yapıldığı ve nasıl satıldığı ile ilgili bir düzenleme ne yapıyor? Düşünüyor diyeceğiz. Okay. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Peki arkadaşlar, başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.